Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle insanların içinde yaşadığı çılgınca evlere bakacağız. Şunu baştan söyleyebilirim ki videoda çok güzel evler de var. Yani izlerken diyeceksiniz ki ulan biz yaşayanları izlemeye mi geldik be? Lafı uzatmayalım, hızlıca videoya geçelim. Siz de hala kanalıma abone olmadıysanız videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hatta bunu çok seri yapın çünkü biz hızlıca videoya geçiyoruz. Videomuzun ilk evi Japonya'da bir transparan ev. Yani içerisini görebileceğiniz saydam bir ev. Böyle bir ev nasıl olabilir ya? Abi mahremiyet yok ki. Baksana dışarıdan her yer cam, her yer görünebiliyor. E ben şimdi nasıl rahat rahat yatacağım, oturacağım, böyle yayılıp televizyon izleyeceğim, izleyemem ki. Sanırım bu ev bayağı yüksekte, gökyüzünde bir ev. Abi böyle yerler bilmiyorum, tırsarım ben ya. Çok yüksekte yaşamayı da seviyorum. Yani manzarası güzel oluyor ya böyle. Onu da seviyorum, bak mis gibi manzarası var ama korkuyorum da bir yandan ya. Tavanınıza ne olmuş diye bir soru sormuşlar. Harbi tavan ne kadar ilginç ya. Allah Allah, kabartmalı kabartmalı. Aa, adamlar mağara, yo mağara değil. Adamlar taştan evin içinde yaşıyorlar ya. Bildiğiniz taşı oymuşlar, içine ev yapmışlar. Taş devri gibi ya. Abi sene 2021 bak 2022'ye gireceğiz. Siz taşta niye yaşıyorsunuz? Gelin de şu eve baktıktan sonra biz yaşayanları izlemeye mi geldik ulan demeyin. Yani nasıl demeyeceksin ya? Abi evin güzelliğine bakar mısın ya? Şu köpek benden kaliteli hayat yaşamıyorsa ben daha başka bir şey demiyorum ya. Bu da ters ev. Bunun aynısı Cepa'da da var. Ben gittim, çok da bir şey yok yani. Ters çevirmişler <laughs> işte tavana asmışlar falan öyle. İlginç bir şey yani. Bu evin içerisinde gördüğünüz gibi ilginç canlıların, köpek balığı, vatoz falan yüzdüğü böyle bir akvaryum gibi bir şey var. Bildiğiniz evin içerisinde ya. Yani o kenarda oturup böyle hepsini sabaha kadar izleyebilirim ya. Bu ne? Bu şey mi ya? Yüzüklerin Efendisi Hobbit mi ya bu? Baksanıza evin içine. Şöyle yuvarlak küçük silindir gibi bir ev. Onun içinde yaşasak bizi silindirle ittirirler. Yuvarlana yuvarlana gideriz. Sizin evde ne var? Daha deminki o bulutların üstündeki neydi ya? Bana abone olup like atanların hepsi inşallah öyle evi olur. Aa, senin evinde de asansör var. Ne kadar ilginç ya. Allah Allah, milletin evinin içinde asansör var. Bizim daha binada yok asansör. Bu ne? Evet tamam, güzel ev yani. Prefabrik falan mı acaba? Orayı kaçırdım mı ben? Yani ne var ki bunda? Gayet de normal bir evdi. Şimdi bunun ne alakası var videomuzla? Gayet ev yani, tamam. Güzel, her şeyi olan, mutfağı, banyolu, manyolu, salonlu bir ev.
Ha.
Bu yo, karavan mı bu yoksa? Abi çok hızlı bir şeyler oluyor, anlamıyorum ki ya. Ne kadar eski ilginç bir ev ya o. Baksanıza her şey sanki 1970'lerden falan kalma gibi. Herhalde karavan bu. Nostaljik karavan.
Çatısını çimenler kaplamış bir ev görüyorsunuz şu an. Grass house falan, Almanca bir şeyler yazıyordu. Abi çok ilginç değil mi ya? Bayağı ev doğanın içinde mi yani? Çatısını geçtik, evin her yeri mi? Anlamadım ki, her şey çok hızlı gerçekleşiyor. Sırada prefabrik bir ev var. Ya prefabrik evde kutu kadar ne kadar büyük olabilir ki? Diyeceğim de bu genişledikçe genişliyor. İki yana da açıldı ev. Bayağı güzel de ev oldu ha. Şunda yaşarım ya. Yemin ediyorum fiyatı 50 bin 60 bin, hadi en fazla 100 bin olsun. Alır yaşarım ya. Aa, o ne lan? Abi jacuzzi, karavan mı bu? Çok güzel bir ortam vardı orada ya. Baksanıza dağlar mağlar. Ben öldüm bittim ya şu an. Porto Rico'da herhalde bir ev göreceğiz. Ağaç ev mi o? Airbnb'den bulmuş bir de ha. Ev kiralamadan bulmuş. Burada kalabiliyorsunuz yani, öyle mi? Ağaçtan evde kalabiliyorsun. Hem de yağmur ormanlarında. Abi çok hoşuma gitti ya. Şu ağaç evde oturacaksın bütün gün böyle sadece kuşların sesini dinleyeceksin. Bilin bakalım ben burada camı açınca dışarıdan ne sesi geliyor? İnşaat sesi geliyor. Bu ne? Taş house mu ya bu? Taştan ev mi acaba? İlginç. Bunu çok canım çekmedi gibi sanki ya. Dışı ne öyle bezelye gibi ev mi olur? <laughs> Taştan ev herhalde aşağı doğru iniyordur diye düşünüyorum. Yoksa yani şu kadarcık bir şey oluyor. Biz yaşayanları izlemeye gelmişiz net. Gerçekten izlemeye gelmişiz. Suyun üstünde yaşıyorlar ya. Yani ne diyebilirim ki? Biraz mide bulandırıcı olabilir aslında. Hani akıntıya falan da kapılabilirsin de. Çok güzel ya. Sabah yataktan uyanıp şöyle yuvarlanarak suya düştüğünüzü bir düşünsenize. Benim bayağıdır bir eve akvaryum alasım var ama ben akvaryum alacaktıysam bu ne? Yani benim almaya çalıştığım şu kadarlık şey akvaryumsa bu ne acaba? Ne kadar güzel bir şey ya bu. Oturacaksın saatlerce bunu izleyeceksin. Mutfak tamam, ne var? Aa, o ne lan? Tünel mi ya? Aşağı doğru giden kuyu mu var orada? Baksanıza mutfağın ortasında sonsuzluğa doğru giden bir kuyu var. Acaba ne işe yarıyor olabilir oradan? Bir yerlere soygun mu var? Bir şeylik mi var? Anlamadım valla. Bu ne? Ev mi bu ya? Allah Allah, ne kadar ilginç. Korku tüneli gibi. Luna Park'taki korku yerleri gibi. Hiç ev gibi değil ki ya bu. Horrible roommate. O da arkadaşı. Ay pisliğe bak. Gerçekten bu da efsane yani. <laughs> Diğerleri güzellikten efsaneydi. Bu o kadar kötü ki yani. İnsanın inanası gelmiyor. Bir insan burada nasıl yatabilir ya? Yerlerin pisliğine bak. Yemekleri orada yemiş yemiş bırakmış. Puh. Şu eve birazcık bakın. Ben susuyorum. Sakin. Relax. Biraz rahatlayın.
Şurada uyandığınızı düşünsenize. Vallahi izlemeye geldik. Random Things Japanese Home. Evimdeki alelade şeyler mi acaba? Anlamsız şeyler mi? Ne bu? Mutfakta kapı var. O ne ya? Aa, cam gibi de kapı gibi de. Lan ne kadar mantıklı. Bu ne? Bu da kesin çok kullanışlı bir dolap falandır. Ha, kapılar öyle kayıyor falan. Japonya'da evler böyle mi yani? Bunu mu anlıyoruz? Mısır patlatmalık bir şey var. Doğru mu anlıyorum? Ocağın bir de mısır patlatmalık ayarı mı vardı? Eve bak. Eve bak. Sonra da niye diyorsunuz şey, biz yaşayanları izlemeye mi geldik diyorsun. Nasıl demeyeyim dayı şimdi ya? Allah aşkına nasıl demeyeyim ya? Bir insanın evinde bu nasıl olabilir ya? Manyağın birisi dik duran gemi şeklinde ev yaptırmış. Gerçekten hayatımda ilk defa böyle bir ev görüyorum. Çok ilginç ya. Hani hoşuma gitti mi gitmedi mi onu da anlayamadım da gitmedi herhalde. Bu da mantar şeklinde ev değildir herhalde. Ders çalışma yeri falandır ya da ofis gibi bir şeydir de çok saçma değil mi ya? Yani şu kadarcık alanda ne yapabiliriz abi? Mantar gibi niye yaptınız onu? Dünyanın en efsane merdiveni değil mi ya? Yani fotoğraf bir insanı yorabilir mi? Beni bu fotoğraf yordu şu an. Düşünsenize arkadaşınız sizi evine davet ediyor. Arıyorsunuz. Ha kanka hangi ev yani göremedim falan. Diyor ki size şu dağın tepesindeki ev. Bakıyorsunuz şöyle merdivenleri görüyorsunuz. Yani derim ki
Kapat telefonu, beni de bir daha arama.
bu da yengeç şeklinde bir ev. Pek hoşuma gitmedi açıkçası. Yani videoda çıkan her şey de hoşumuza gidecek diye bir şey yok. Ben bu evi beğenmedim şahsen. Bu ne abi yani? Bilmiyorum, çok saçma ya. Hani sizce normal bir ev mi yoksa böyle bir ev mi? Hani böyle eğlenceli evleri severim de yengeç benim hoşuma gitmedi pek. Sanırım bu da dünyanın en ilginç köyü ya da yerleşim bölgesi olabilir. Evler yuvarlak yuvarlak, iglo gibi evler. Normalde bu kutuplarda oluyor böyle yuvarlak kardan evler ama insanlar burada yapmışlar. Ne kadar ilginç ya. Yukarıdan bakınca şey gibi gözükür ya, şu kargo paketlerken o patlatmalı var ya, çeviriyorsun. Onun gibi gözükür. Bu ne böyle? Hayda, şimdi bu evin içi de mi böyle yoksa içi normal dışı mı sadece böyle görünüyor? Çok ilginç değil mi ya? Ben böyle bir evde oturmayı tercih edebilirdim. Bak daha deminki yengeci beğenmedim ama bu güzel. Tepesine de şöyle abone ol Mert Gültaş falan <laughs> yazdırırdım. Ben yaparım yani, benden beklenir. Bence bu ev değil ya. Bence bu otel. Ama dünyanın en çirkin oteli. Ya abi bu balık mı ya şimdi? <laughs> Sizce bu balık mı ya? Surata bak, şu göze bak, ağza bak, ne bileyim şu yüzgece bak, kuyruğa bak. Balık mı lan bu? Oo yo, bu hiç güvenli görünmüyor. Çünkü evi gitmişler ağaca bağlamışlar. Herhalde şaka falandır ya da photoshop'tur abi. Bu ağaç bunu taşır mı sizce? Yani fikir güzel aslında da ağaç olmadı. O ağaç onu tutmaz çünkü.
Bu ne? 3 tane ev rotating homes. Dönen ev mi demeye çalıştı acaba ya? Ne bu? Ev dönüyor mu acaba? Harbi ev dönüyor lan. Çok iyi. Yalnız evin içi falan da iyiymiş ya. Bak böyle bir şey istiyorum ya. Güneşe göre çevirirsin. Canın istedin mi oraya bak. İstemedin mi buraya bak. Bu da yine dönen ev. Bu da karlı bir ülke artık neresi bilmiyorum. Yine aynı bak dönüyor. Abi çok iyi değil mi ya? Hem yükseliyor hem dönüyor bir de. İçinde havuzu var, bilmem neyi var. Abi ev bir de dönüyor ya. Manzaraya göre istediğin gibi çevir. Şu güzelliğe bak. Bu videonun en ilginç evi. Bununla videoyu bitiriyoruz. Tek kişilik ev yapmışlar. Tek kişilik ev olur mu diyeceksiniz. Valla bence de olmaz. Yani bakın şuraya planını da bırakmışlar ama bence yine olmamış. Dik bir şekildeyken yok kapıymış da bu. Burada oturup bilgisayarla oynayacakmışım. Ondan sonra bunu yan yatıracakmışım da cam olacakmış. Burada böyle kitap okuyacakmışım da bilmem ne. Yani şundan daha saçma çok az şey gördüm. Tek kişilik ev olmaz. Bunun adı ev bile değil, baraka. Baraka bile değil ya bu. Evet, iki gözümün çiçekleri, bir videomuzun daha sonuna geldik. İlginç ilginç evlere baktık. Bana abone olup like atan herkes inşallah şuradan beğendiği eve sahip olur. Videoları izleyip izleyip kaçanlar, abone olmayanlar da inşallah o en sondaki tekli evde yaşarlar. Videoyu izlerken eğlendiyseniz ve bu tarzda daha fazla eğlenceli video istiyorsanız videoya ufak bir yorum yazmayı, bir de orada like tuşu var ya, onu parçalamayı unutmayın. Şuradan kanallarımıza abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşça kalın.